Yapılan ateşkesin ardından İsrail ve İran yerinde durmuyor. Hatta o kadar ki Trump onlar için ne yaptıklarını bilmiyorlar dedi. Bildiğiniz üzere İran'ın Amerika üssünü vurmasından sonra Trump sadece basit bir tweetle ateşkes olduğunu söylemişti. Lakin o ateşkes tweet atmak kadar kolay uygulanmadı. İsrail ve İran kendilerini tutamadılar. O kadar tutamadılar ki Trump Beyaz Saray önünde küfürlü bir açıklama ile onlar ne yaptıklarını bilmiyor dedi ve şu ifadeleri kullandı. İsrail anlaşmayı yaptığımız gibi bir sürü bomba attı, İsrail'den memnun değilim. on iki saatiniz var dediğimde gidip ilk bir saatte tüm bombaları atmazsın. İran'dan da memnun değilim ama İsrail isabet etmeyen bir füzeyle ya da yanlışlıkla atılan bir füzeyle böyle yapıyorsa bundan gerçekten memnun değilim dedi. Ardından A B D Başkanı Truth Social üzerinden açık bir uyarı mesajı verdi. İsrail, o bombaları bırakma. Bırakırsan bu ciddi bir ihlaldir. Pilotlarını derhal geri getir. Daha sonraki bir paylaşımında Trump yine İsrail İran'a saldırmayacak. Tüm uçaklar geri dönecek ve İran'a dostça bir kanat selamı yapacak. Kimse zarar görmeyecek, ateşkes yürürlükte ifadelerini kullandı. Trump'ın bu paylaşımlarına rağmen İsrail'in saldırılarına devam etmesi akıllara şu soruyu getirdi. Acaba İsrail'in elinde Amerika'ya karşı bir kozu mu var? İsrail elindeki koza güvenerek mi Amerika'ya karşı geliyor, yoksa Amerika ile anlaşmalı mı dövüşüyor ya da perde arkasında hepsi oyunun bir parçası mı? Sizlerce İsrail'in Amerika'ya karşı kozu olabilir mi? Yorumlarda bekliyoruz. Gelişmelerden haberdar edeceğiz, takipte kalın.